Bağlı olduğunuz karakola haber vermeniz gerekiyor. Bu işe sizin bölgenizdeki polisler bakar.
Bu sizin ilgilendiğiniz davayla ilgili ama.
Sizin şirketten aldığınız, üstünde rakamlar yazan dosyayla da mı ilgili yani?
Anladım. Siz bana yardımcı olmayacaksınız galiba.
Dediğim gibi siz bölge karakoluna bildirin, ben de gerekirse ortadan dahil olurum.
Teşekkürler.
O herifin yatacak yeri yok. 3 kere idam edecekler yakalanırsa. 3 kere öyle yani.
Kolay gelsin.
Oo, Kadir Bey keyif yapıyor ha?
Ne haber Kadir?
İyidir, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Emine neredeydin sen dün? Bir göründün bir kayboldun.
Kocam anahtarını almamış yanına. Kapıda kaldım deyince gitmek zorunda kaldım.
Hay Allah, üzüldüm. Şebnemcik hevesleniyordu eteğini tutacağım diye.
Ya kısmet olmadı. Ne ağladı ne ağladı.
Otursana Halil.
Tamam.
Ne yaptınız? Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yok. Poğaça yaptım iki sefer, tuzlu kurabiyeler yaptım.
Emine, bize de çay sana zahmet.
Harika.
Olur hemen.
Emine, 5 dakika sonra alalım bunları.
Tamam alıyorum.
Ne oldu?
İyi misin?
İyiyim tabii. Niye sordunuz ki?
Biz alırız kızım çayları, sağ ol.
Balayın az kaldı ha.
Evet. Hafta sonu gidiyoruz. Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Abimlere de gidecekmişsiniz.
Vallahi en uzun orada kalacağız.
İyi, çok sevinirler.
Kaskatı oğlum. Sanki oydu karşımdaki.
Kapa kızım, kapa.
Hı hı. Simitleri çıkaracağım da.
Ne yapacağım bilmiyorum. Doktora gideceğim, terapiye.
Vah vah vah.
Allah o pisliğin canını alsın tez zamanda inşallah. İnşallah ya Rabbim.
Sakın bildiğinizi belli etmeyin. Çok utanıyorum ne olur.
Ne utanacaksın kızım? Psikolojik bu. Olur, hep duyuyoruz.
Menekşe'den konuşuyoruz.
Anladım.
Efendim komiserim. Kim? Ne için şikayet ediyormuş? Ne? Hadi canım. Yüzsüz bu kadın be. Vallahi billahi yüzsüz.
Kim?
Tamam tamam, gelirim ben hemen. Tamam.
Hadi onlar gelmeden çıkalım.
Bir tane vereyim mi yanınıza şunlardan?
Sağ ol, tıkanmayalım, şimdi yemeğe gideceğiz.
Peki.
Üzme kendini annem. Sakın üzme. Her şey hallolur.
Sen az bu şey çekmedin kızım. Kim bilir ne izleri kaldı o deyyusun üzerinde.
Tamam, ne olur siz kimseye bir şey söylemeyin.
Tamam tamam.
Menekşe. Canım şimdi komiser Ömer aradı.
Yakalanmış mı?
Yok maalesef, onun için aramadı. Zeynep benim hakkımda suç duyurusunda bulunmuş.
Ne?
Evine hırsız girmiş, benim yaptırdığımı sanıyor.
Ah!
Bu kadın gerçekten ruh hastası.
Canım, sen kal istersen ben ifade verip geleyim.
Hayır, ben de geliyorum. Seni yalnız bırakmam.
Ya Menekşe, lütfen.
Hadi görüşürüz sonra. Dükkan size emanet.
Merak etme.
Güle güle yavrum.
Hoşça kalın.
Güle güle, Allah'a emanet.
Arayın ha, merak ederiz.
Tamam tamam, merak etmeyin.
Bir pislik de bu Zeynep denen kız işte. Hotos kafa.
Resimden bir şey çıkmadı. Şimdi de bizi karakollara sürüklüyor. Görüyor musun?
Görüyorum maalesef. Yapacak bir şey yok.
Şeytan diyor, al şunun saçını eline bir dola. Burama kadar geldi, hiç bakma. Kimi arıyorsun?
Avukatı. Söyleyeyim o da gelsin.
İyi düşündün.
Şunları tezgahın üstüne koyar mısın bir zahmet, soğuyana kadar orada dursunlar.
Tamam.
Çay koyuyorum.
Koy kızım.
Koy koy, vallahi buz gibi oldu deminki.
Öyle.
Süheyla.
Hı.
Ne diyorsun? Bir okutalım mı kızı?
Ya okutalım okutmasına da doktora da gitmesi lazım. Terapiste midir nedir ona?
Halil'e de bakar mısın? Beklerim seni demiş. Benim acelem yok demiş. Evladım.
Çocuğun da kaderi. Sağ ol.
Hep o Mustafa'nın yüzünden. Hasta etti kızımı.
Şerefsiz.
Karışmak gibi olmasın ama Menekşe ilk kocasıyla...
Olmadı. Allah'tan bir şey yapamadı namussuz. Kız direnince tecavüz etmeye kalkmış. <laughs> Sanki bir şey becerebilecek gibi. Sonra da yapamayınca kızın elini kesmiş gerdek bohçası için. Az şey değil. Kız unutamadı o kabusu tabii.
Vah vah.
Okuyun, imzalayın ifadelerinizi. Alın.
Halil Bey'i imzalayabilirsiniz. Buyurun komiserim.
Komiserim ne yapıyoruz şimdi? Savcılığa mı gidiyoruz?
Hanımefendi şikayetçi olduğu için gideceksiniz, evet.
Eşim ve ben de <clears throat> Zeynep Sönmez'den şikayetçi olmak istiyoruz. Bir dilekçe de biz verelim. Bizi saçma sapan sebepler uydurarak...